Oha abi. Oha abi ne yapıyorsun? Yardım lazım mı? Yok kardeşim. Yok sağ ol. Neyse sen işine bak, hadi görüşürüz. Görüşürüz abi. Selamun ale selamun aleyküm abi. Ee, bana ekmek verir misin ya? Tabii ki kardeşim. Ama bu şimdi burada stoklarımız daha yok. Ee, yani yeni açıldı ya burası. Bu yüzden sen e, şu depodan al, abilerin göster gösterir sana. Allah razı olsun abi, tamam ben götürüyorum. Ben gidiyorum şimdi. Abi ben senden ekmek alacaktım da. Ha kardeşim buyur al tabii. Teşekkürler abi. Hadi iyi gün, görüşürüz. Aa, eve gidiyorum sonra. Dur. Buyurun. Ben yaralı polis, buraya gel. Allah Allah, ne oldu lan? Memur hanım. Yani e, ben ekmeğimi alıp normalce evime gidiyorum. He, burada fazla dolaşmayın. Hemen evinize gidin. Birazdan askeri yürüyüş yapılacak. Çünkü bugün e, Gordon Freeman'ın e, e, ölüm yıl dönümü. Aa unuttum. Evet. Gol, Gordon Freeman. Çok iyi birisi kendisi. Tamam ben pek dolaşmayayım o zaman. Geleceğim de bugün nöbete. Geleceğim geleceğim. Hadi kolay gelsin sana. Ekmeğini bize ver lan. Piç. Bu arada bunlar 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 şehrin en tehlikeli isimleri. Ne vereyim lan size ekmeklerimi? Ben mal mıyım amına? Ha ha. Neyse ben de yorumu değiştiririm. Allah Allah. Birader sen herhalde canını susadın. Bak biz şehrin en tehlikeliyiz. Seni öldür, seni e, ortadan ikiye ayırırız. Hatta dörde bölürüz. Yeriz. Al bak gördün mü? Adam bile diyor. Biz bunu var ya döve döve, döve bizim bizim gruba yetiştirdik. İstiyorsan sen de bizim gruba katıl. Oğlum siz ev, evdeyken bir şey mi içiyorsunuz? Oğlum bizim gruba katılmak ne? Ne? Tamam. Tam başka birisi olsa diyeceğim de. Oğlum bunun yüz tipine bak. Suriyeli anasını satayım. Ekmeğime niye el uzatıyorsun o zaman? Piç. Madem Suriyeliymişim, ekmeğime el atma. Allah Allah ya. Bugün gün, günlük bok gibi şeyler uğraşıyorum. Tövbe ya. Bir dakika. Oğlum siz nereye gittiniz lan? Ananı sikeyim, adamın arkasında kimler var? Evet arkadaşlar yolu açalım. Askeri yürüyüş yapılıyor şu an. Evet yüzde yüz gerçek. Aa askeri yürüyüş yapılıyor değil mi? Neyse ben ekmeğimi de alıp gideyim. Ekmeğimi çalmışlar. Vay vay o herif. O kadar o kadar dalmışım ki. Ya oğlum. Yeter lan.